Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda eriyen kıyır kıyır, şerbetli, cevizli, irmikli tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için tencereye 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su alalım. Bir dilim limon, suyun içine sıkıp kendisini de içine atalım ve şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridi. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıp 15 dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Hamuru için 100 gram susuz bitkisel yağ kullanıyorum. İsterseniz tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Yağı erittim. İsterseniz oda sıcaklığında da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 tane yumurta, yarım paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı elma sirkesi. Eğer isterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Kabartma tozunun üzerine dökelim ve aktifleşmesini sağlayalım. 1 su bardağı irmik, unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak bir hamur hazırlayalım. Kesinlikle sert bir hamur hazırlamayın. Hazırladığımız hamuru 3 eşit parçaya bölelim.
İki tanesini bir kenara ayıralım. Bir tanesine 1 su bardağı ceviz, 1 tatlı kaşığı tarçın, 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı toz şeker. Yoğuralım. Bu hamuru ortasında kullanacağız. Çeyrek su bardağı sıvı yağ. Hamuru biraz yumuşatmak için sıvı yağ ekledim. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Dikdörtgen borcam kullanıyorum. Ayırdığımız sade hamurun bir tanesini dikdörtgen borcamın tavanına yerleştirelim. Eğer isterseniz yağlı kağıt arasında da açabilirsiniz. İnce olduğu için biraz zorlanabilirsiniz ama yağlı kağıt arasında açarsanız çok kolay bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Hazırladığımız kakaolu hamuru bir yağlı kağıt üzerine aldım. Üzerine de bir tane yağlı kağıt alıp yağlı kağıt arasında açalım. Hamur yağlı olduğu için kullandığım merdane çok kaydı. O yüzden merdanemi değiştirdim. Dikdörtgen borcam büyüklüğünde açalım. Kenarlarını düzeltip dikdörtgen şeklini verelim. Kenarlarını düzeltip dikdörtgen şeklini verdikten sonra dikdörtgen borcam büyüklüğünde açalım. Açtığımız hamuru dikdörtgen borcamda sade hamurun üzerine yerleştirelim. Fazla olan kenarları kesip açıkta kalan kenarları kapatalım.
Üzerine elimizle bastırıp düzeltelim. Ve en son artık ayırdığımız kalan sade hamuru açalım. Aynı şekilde yağlı kağıt arasında açıyorum. Kenarlarını düzeltip dikdörtgen şeklini verelim. Dikdörtgen borcam büyüklüğünde açalım. Açtığımız hamuru dikdörtgen borcamda kakaolu hamurun üzerine alalım. Fazla kenarlarını üzerine katlayalım ve elimizle bastırıp düzeltelim. Kare olacak şekilde dilimleyelim. Her bir dilimin üzerine videoda görüldüğü gibi çizikler atalım. Üzerine sadece çizik atıyorum. Tamamen kesmeyin.
Tatlımız fırına girmeye hazır. Çok güzel görünüyor. 150 derecelik fırına verelim. 150 derecelik fırında 35 dakika pişirelim. Fırından çıkaralım. 5 dakika bekletelim. 5 dakika sonra oda sıcaklığına gelmiş, soğumuş olan şerbeti verelim. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. 5-6 saat şerbetini çekmesi için bekletelim. İsterseniz bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Ben 5 saat sonra servis ettim. Bir dilim çıkarıp sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ağızda eriyen kıyır kıyır şerbetli nefis bir tatlı oldu. Bir dilim tabağa alalım. Üzerine Hindistan cevizi serpelim. Eğer isterseniz Antep fıstığı veya ceviz de kullanabilirsiniz. Veya sade olarak da servis edebilirsiniz. Eğer isterseniz kare dilimleri ortadan ikiye bölüp üçgen şeklinde de servis edebilirsiniz. Cevizli irmikli tatlı tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.